Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Kırıkkale'deki büyük kazayla alakalı vatandaşlarımızı bilgilendirmek için açıklamalar yapmıştım. Daha önceki videomda, birinci videoda ceza davası ile alakalı konuyu anlattım. İkinci videoda destekten yoksun kalma tazminatı, vefat edenlerle alakalı olarak manevi tazminat, yine ferdi kaza koltuk teminatları ile alakalı haklarını anlatmaya çalışmıştım. Şimdi yaralanmayla alakalı, yaralılarla alakalı konuyu arz etmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle yaralılara Allah'tan acil şifalar diliyorum. Allah bir an önce sağlıklarına tam olarak kavuşabilmelerini nasip etsin. Bu kaza nedeniyle bazı yolcularımızda kalıcı hasar olacak şekilde yüzde beş, yüzde on, yüzde yirmi bilemiyorum. İnsanların normal sağlıklı bir insandan daha fazla efor sarf ederek bazı işleri yapmaları gerekebilecektir. Bunlar hayatları boyunca sekel mahiyette belli oranda iş göremez kaldıklarını ifade eder. Şimdi bu kazada yaralananlar neler talep edebilirler? Konuyu ferdi kaza açısından bir anlatmak istiyorum. Biraz önce vefatta anlatmıştım. İki tane ferdi kaza teminatı vardır büyük ihtimalle. Biri zorunlu olan yüzde yüz vardır. Zorunlu koltuk ferdi kaza teminatı yüz yetmiş beş bin liradır. Yaralanan başınadır. Sadece yaralı kişi kendisi alabilir bu tazminatı. Yine kasko içerisinde bulunan ferdi kazada kasko yüzde doksan dokuz vardır ve içinde yine yüzde doksan dokuz ferdi kaza klozu bulunma ihtimali vardır. Tabi rakamı bilemiyoruz. Yatırılan primle alakalı on bin lira olabilir, yirmi bin lira olabilir kişi başına. Bu durumda ferdi kaza bir yerinde yüz yetmiş beş bin, diğerinde bilmediğimiz yirmi bin lira olduğunu düşünelim. Bunları sadece ve sadece yaralanan kişi talep edebiliyor ve iş göremezlik tazminatından indirim sebebi değil. Bu bir can sigortası bedelidir. yüz yetmiş beş bin liranın tamamını alabilir mi? Allah korusun bir vatandaşımızın iki gözü kör olduysa yüzde yüz iş göremez hale gelir. Bu durumda yüz yetmiş beş bin liranın tamamını alır. Ne yapalım öyle yüz yetmiş beş bin lirayı? İki bacağı kesildiyse Allah korusun yine yüzde yüz iş göremez hale gelir. yüz yetmiş beş bin lira alır. Bu oranları yüzde yüz iş göremez hale geldiği veya yüzde altmış veya yüzde kırk neye göre belirliyoruz? İşte burada kendi ferdi kaza koltuk sigortasının ve zorunlu koltuk sigortasının kendi genel şartlarında belli spesifik rahatsızlıklar için belli oranlar belirlenmiştir. Yerleşik Yargıtay kararlarına göre sizin normal iş göremezlik oranınızla bu ferdi kaza teminatını alamazsınız. Bu genel şartlarda yazan spesifik yaralanmaya ilişkin olursa o oranda, orada belirtilen oranda alabilirsiniz. Faraza kolunuz koptu, Allah korusun. Eğer sağlak iseniz, sağ kolunuz koptuysa genel şartlarda yüzde altmış oranında iş göremezlik veriyor. Sağlak iseniz sol kolunuz koptuysa yüzde elli oranında iş göremezlik oranı belirlemiş kendi genel şart. Tabii solaksanız sol kolunuz giderse yüzde altmış, Sağ kolunuz yüzde elli olur. Peki diyelim sağlaksınız ve sağ kolunuz kesildi bu kaza nedeniyle, Allah korusun. Bu durumda yüzde altmış kendi genel şartlarına göre sekel kaldı vücudumuzda. yüz yetmiş beş bin liranın yüzde altmışı otuz beş bin çarpı üç desek yüz beş bin lira ferdi kaza koltuktan alabilirsiniz. Eğer kasko içerisindeki ihtiyari olan ferdi kaza varsa, ki büyük ihtimal vardır, rakamı bilmiyoruz, yirmi bin varsayarsak yirmi binin yüzde altmışı da on iki bin lirayı da öbür taraftan ihtiyari olan ferdi kazadan alabilirsiniz. Bu can sigortaları bedelleri alacağınız iş göremezlik tazminatından bir indirim sebebi değildir. Manevi tazminatta takdir edilirken bu alınan bedel dikkate alınmaz. Bu vatandaşların lehine yapılan bir düzenleme. Manevi tazminatı anlatayım çünkü diğer kısmı birazcık daha uzun olacak. Manevi tazminat da yaralanan kişiler, biraz önce destekten yoksun kalma tazminatını da açıklamıştım. Kimlerden talep edebilir? Eğer aracın kaskosu varsa, bu kaskonun içerisinde ihtiyari mali mesuliyet sigortası varsa ki yüzde doksan dokuz var. Ama bunun içinde yüzde elli ihtimalle manevi teminat, manevi tazminatı da kapsayan bir teminat bulunuyorsa bu teminattan kendi manevi tazminatlarını talep edebilirler. Peki kimler manevi tazminat talep edebilir? Burada bir fark var. Yaralanan kişi edebiliyor ama aynı zamanda yaralının yakınları da manevi tazminat davası açabilir. Faraza Allah korusun çocuğunuzun kolu koptu. Şimdi bu çok ciddi bir hasar. İyileşebilecek bir yaralanma değil. Hayati tehlike geçirmiş veya işte çok ciddi bir uzuv kaybı var. Bu durumda ben baba olarak Allah korusun çocuğunuzun kolu koptuğunda bu kolunun kopması basit bir kemik kırığı değil. İyileşme ihtimali yok veya iyileşse bile kol kopmadı. Çok ciddi kırıklar var ama basit değil. Artık işlevsiz hale geldiğini düşünelim. Ciddi bir oranda iş göremezlik kaldığını düşünelim. Bu durumda bir baba olarak siz evladınızdaki bu aksaklıktan, bu sakatlıktan veya kolunun kopmasından dolayı çok ciddi bir üzüntü duyarsınız. Basit kemik kırığında dahi üzüntü duyarsınız ama Türk hukukunda bunun karşılığı yok baba için. Mesela çocuk kemik kırığından dolayı iş göremezlik tazminat davası açabilir. İşte iyileşme durumuna göre, ne kadar iyileştiğine göre açabilir. Ancak manevi tazminatı sadece kendisi açıyor. Diyor ki ben diyor kolum kırıldı, acı çektim. İşte atıyorum yirmi bin lira manevi tazminat istiyorum. Ancak kolu koptuğunda bu çocuk ne isteyecek? Diyelim yüz bin lira veya iki yüz bin lira manevi tazminat istiyorum. Kolum koptu. Bu durumda babası da evladının kolu koptuğu için çok ciddi bir kendi kişisel değeri de ihlal olduğundan dolayı manevi anlamda baba da anne de kardeş de yakınının ağır yaralanmasından dolayı manevi tazminat talep edebiliyor. Kimden edebiliyordu? Tekrar söyleyelim.
Kaskomuzdaki İ M M'de manevi tazminat klozu varsa oradan Nilüfer firmasından, bunu açıklamıştım vefat edenlerle alakalı manevi tazminat açıklamasında. Manevi tazminat Nilüfer firmasına güvenerek o araca binen insanlar o amblemden dolayı sadece Nilüfer firmasından tazminat talep etmeye hakları var. Aracın sahibinden kim ise, sağ ise sürücüye karşı manevi tazminat açılabilir. Bunun dışında kimler talep edebiliyor, kimlerden talep edebiliyor kısaca anlattım. Bir de iş göremezlik tazminatı dediğimiz maddi tazminat. Aslında bu maddi tazminat yaralılarda böyle uzun kendi içinde bölünen şeyler. Neler? Bir, geçici iş göremezlik. İki, sürekli iş göremezlik. Üç, tedavi gideri. Dört, bakıcı gideri varsa yine tedavi gideri içerisindedir ama bakıcı gideri. Beş, Allah korusun bir uzuv kaybı varsa takılacak protez bedeli. Hayatı boyunca kullanacağı protez bedelleri, soket değişimi vesaire bu bedeller. Hangilerini alırsınız? Tedavi gideri, bakıcı gideri, geçici iş göremezlik ve protezle alakalı kısaca şöyle anlatayım. Sigorta şirketleri bunları ödemeyi, ödemekten imtina eder. Der ki kardeşim benim böyle bir sorumluluğum yok. altı bin yüz on bir sayılı bir yasa çıktı. Bu yasada Sosyal Güvenlik Kurumu'na ben belli bir ödeme yapıyorum. Her aldığım primden dolayı her sigorta poliçesinde bir bedel ödüyorum S G K'ya. Bütün tedavi giderlerinden ki buna protez dahil, bakıcı gideri dahil, tedavi gideri dahil, geçici iş göremezlik kısmı dahil. Bunlardan Sosyal Güvenlik Kurumu sorumlu. Benim bunlarla alakalı bir sorumluluğum yok der. Şimdi gelelim gerçeğe. Evet, altı bin yüz on bir sayılı yasada Sosyal Güvenlik Kurumu'na bir atıf yapıldı ve dedi ki bunları artık S G K karşılayacak. Ama S G K neyi karşılıyor? Şimdi bizim burada tabii Sosyal Güvenlik Kurumu'nu bağlıyor mu bu genel şartlardaki bu ifade ya da altı bin yüz on bir sayılı kanun ne kadar bağlıyor? S G K diyor ki kardeşim S U T diye bir şey var. Sağlık uygulamaları tebliği. Ben buna göre belli tedavileri, belli protezleri, belli tedavi için yapılan masrafları karşılar. Ama bazılarını karşılamıyor. Mesela yol masrafınız var. Tedavi için gelip gidiyorsunuz. Veya bir bakıcı tuttunuz veya tutmadınız. Anneniz size bakıyor. Niye? üç ay boyunca bacağınız kırıldı. üç ay, iki ay yatağınızdan kalkamıyorsunuz. Bir tendon kopması oldu. üç ay yatağınızdan kalkamıyorsunuz. Kim bakıyor size? Lavabo ihtiyacınızı gidermesi açısından vesaire aileden yakınlar. Annemiz bakıyor. Bu durumda dahi bakıcı gideri isteme hakkımız var. Kaç ay bakıma muhtaç kaldık? Hayatımı, hayatı boyunca bakıma muhtaç kaldıysak S G K bunu karşılamıyor. Hayatımız boyunca bakıma muhtaç kaldıysak bunu sigorta şirketinden alırız. üç ay bakıma muhtaç kaldıysak bunu da S G K karşılamıyor. Bunu da sigorta şirketinden alabiliriz. Tedavi gideri teminatından. Biraz önce anlatmıştım. Tedavi teminatları iki milyon iş göremezlikle alakalı var. Otobüs olduğu için bir Temmuz'dan sonra iki katıdır. Normalde bir milyondur araçlarda, otobüslerde iki milyondur. İş göremezlikle alakalı, tedaviyle alakalı da iki milyon teminatı vardır. S G K'nın karşılamadığı kısmı ödemek zorunda. Neler bunlar? Sayıyorum. üç ay bakıma muhtaç kaldınız. Bir tendonunuz koptu ayağınızda ve siz ayağa bile kalkamadınız. Anneniz babanız baktı. üç ay Bakıma muhtaç kaldınız. O üç ay daha sonra iyileşip hiçbir bakıma muhtaç kalmayabilirsiniz ama o üç aylık dönemde asgari ücret düzeyinde sayılır. Bugün asgari ücret beş bin beş yüz lira. Yani on altı bin beş yüz lira üç ay için bir bakıcı gideri tazminatınızı sigorta şirketinden talep edebilirsiniz. Geçici iş göremez kaldınız. altı ay yattınız. dört ay yattınız. Hiç tamam bakıma muhtaç değilsiniz bunun bir kısmında ama işinizi yapamadığınız, raporlu olduğunuz bir dönem var. Eğer S G K, S S K'lıysanız size tabii ki bu raporlu olduğunuz sürede bir bedel ödeyecektir. Ama tamamını ödemiyor ki. Maaşının üçte ikisini ödüyor. Geri kalan üçte biri ne olacak? Dolayısıyla burada eğer bir S G K'nız varsa S G K'nın ödemediği kısmı, yani raporlu olduğunuz süredeki ödemediği bedeli, kazanç kaybınız. Yok S S K'nız yoksa zaten bu dört ay ya da beş ay boyunca iş göremez halde kaldığınız geçici iş göremezlik döneminizde zaten kimseden para alamıyorsunuz. Bunun da beş ay olduğunu varsayalım. beş aydan beş bin beş yüzden yaklaşık yirmi beş yirmi yedi bin beş yüz lira asgari ücretten hesap ediyoruz. Eğer çalışıyorsanız gerçek ücretinizden. O zaman da Sosyal Güvenlik Kurumu'nun karşılamadığı kısmına bakacak. yirmi yedi bin beş yüz lira da buradan alabiliyorsunuz. Geçici iş göremez. Şimdi bir uzuv kaybınız oldu. Protez takacaksınız. S U T'ta bir işte O P bilmem kaç, bilmem gaziler için farklı, üniversite öğrenci, öğrenciler için, aktif çalışan S G K'lılar için farklı, hiç S G K'sı olmayanlar için farklı veya S G K'sı olup da aktif çalışmayanlar için, yani emekli olanlar diye için farklı bir ödeme sistemi var. Vatandaş diyelim ki o an işsiz, S S K'sı yok, işte gazi değil vesaire. Buna S U T'taki O P işte bin iki yüz altmış bir nolu e, şeyi, protezi vereceğiz. E bu protezin fiyatı ne kadar? dört bin lira. Ben dört bin lira veririm. Ya da beş bin lira. Ya da yedi bin lira. Ya bugün bir medikal firmasına gitseniz biraz işlevli. Yani siz lüks bir şey istemiyorsunuz. Siz en doğal hakkınız. Hiçbir kusurunuz yok. Bacağınız kopmuş. Yani E, korsan filmlerinde böyle kütükler vardır korsanlara. Onun gibi bir şey istemiyoruz ya. Biraz eklem hareketi olsun. Ya düşünün, biz babayız, çocuğumuzda böyle bir araz meydana geldi, Allah korusun. Ne en iyisini takmak isteriz. Ve bu bizim en doğal hakkımız. Bir tanesi yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin lira bedeli. dört senede bir yenilenmesi lazım. beş senede bir yenilenmesi lazım. Süreleri var. Kullanım süreleri var. Soketleri var, değişimleri var. İşte soket girişleri var. Eklem hareketleri var. Bu konuda çok ciddi bir hukuk mücadelesi vermiş biriyim. Ee, inşallah Yargıtay'da dosyamız bizim lehimize döndü ama e, İstinaf Mahkemesi direndi. Hukuk Genel Kurulu'na gitti dosyamız. Burada ciddi bir mücadele veriyoruz. Biz S U T'u, yani S G K'nın S U T'a göre ödediği protez bedelini istemiyoruz arkadaşlar. Biz gerçekten faydalı olan ve hakkımız olan gerçek bedelini istiyoruz. Bugün bir medikal firmaya gidin isteyin. yüz bin lira ucuz bile kalıyor. iki yüz bin lira, üç yüz bin lira bir protez bedeli. Allah inşallah böyle bir yaralanma yaşamamıştır vatandaşlarımız. Çok ciddi bir mağduriyet, uzun süren bir mücadele gerektirecektir protez bedelleri. Bunun dışında ne var? İşte basit yol masrafları, gittik geldik hastaneye. Bunları da Sosyal Güvenlik Kurumu karşılamıyor. Bunu da sigorta şirketi ödemek zorunda. Sigorta şirketlerinin karşılarım dediği şey sürekli iş göremezlik tazminatı. Sürekli iş göremezlik tazminatı bugün itibariyle yürürlükte olan Erişkinler için engellilik derecesini bildiren bir yönetmelik var. Çocuklar için de ayrı bir tane var. Buna göre belirleniyor oranımız. Tedavimiz bitecek. Son durum raporumuz gelecek. Bir üniversite adli tıp kürsüsünde, oturduğunuz yere en yakın üniversite adli tıp kürsüsünde sizi bir heyet inceleyecek. Eksiklikler görürse bu eksikliklere göre tamamlayacak. İşte genelde yaralanmanın üzerinden altı ay geçtikten sonra rapor alırız diyorlar. Bu alınan raporların bir kısmı duyuyoruz. Böyle danışıklı rapor alan insanlar olduğunu, bazı hekim arkadaşların mesleğe yakışmayan şekilde hareket ettiklerini, işte raporu düzenlerken hastayı bile görmediklerini görüyoruz. Biz kendi adımıza söyleyelim. Böyle bir uygulamaya girmeyiz. Biz bir hak mücadelesi veriyoruz. Hakkınızı almaya çalışıyoruz. Elbette insanız, kusurlarımız olabilir ama bir hile hurdayla bir şey istemiyoruz. Nasıl biraz önce protez konusunda hakkımız olan için feveran halindeysem, hakkınız olmayan bir şeyi de talep etme gibi bir tavır sergilemiyoruz ofis olarak. Bu noktada bir heyete giriyorsunuz. Heyet de size bir kalıcı bir sekel arıza belirtiyor. Yüzde diyelim yedi. Yüzde yedi oranında bir iş göremezliğimiz var. Ama aynı işi yapıyorsunuz. Mesela düşünelim bu insanın devlet memuru olduğunu veya bir işçi olduğunu ama aynı işi yaptığını. Aynı maaşı alıyor. Zarar nerede? Zarar şu. Siz normal bir insandan yüzde yedi daha fazla yorularak, yüzde yedi daha fazla efor sarf ederek aynı geliri elde ediyorsunuz. İşte bu efor kaybı, bu emek fazlası size sürekli iş göremezlik tazminatı olarak belirleniyor. Bu da bir hesap işidir. Yaş önemli, gelir önemli, baki ömrümüze bakacaklar, kusurumuza bakacaklar, işte emniyet kemeri konusuna bakacaklar. Anlatmıştım ilk videomuzda. Buna göre zararımız belirlenecek ve bu tazminatı da alacağız. Dediğim gibi iki milyon lira sürekli iş göremezlikle alakalı, iki milyon lira tedavi giderleriyle alakalı olmak üzere yaralılarda dört milyon lira teminatı var otobüs olduğu için. Her ne kadar sigorta şirketi hayır ben tedavi giderlerinden sorumlu değilim dese de Sosyal Güvenlik Kurumu'nun karşılamadığı tedavi giderlerinden halen sorumludur. Yargıtay bu konuda kesin net çizgisini belli etmiştir zaten. Allah vefat edenlere gani gani rahmet eylesin, yaralılara acil şifalar versin. Çok kısa olarak da şimdi biz duyuyoruz bazı firmalar var, şirketler var. Muhatap yok. X hasar danışmanlık şirketi, L T D Ş T. Kesinlikle ve kesinlikle hak mücadelenizi, hakkınızı savunan, hesap sorabildiğiniz, gördüğünüz, görüştüğünüz, tanıştığınız, muhatap olabildiğiniz. Yani şirket, şirketin X genel müdürü Y olmaz. Bir, biri geliyor size hasar danışmanlık firmasından, ben şu firmada çalışıyorum. Ya sen kimsin? O firma kim? Sen yarın o firmada olacak mısın? Titri avukat olsun. Hesap verme mecburiyetinde olsun. Talimatınıza göre hareket etmek mecburiyetinde olsun. Baroya karşı hesap vermek, savcılığa karşı hesap vermek, size karşı hesap vermek zorunda olan gerçek kişi, tanıştığınız, güvendiğiniz, konuşabildiğiniz, arayabildiğiniz, tanışabildiğiniz meslektaşlarımızla bu işi yapmanızı, asla ve asla ahsu kabz yetkisi, para çekme yetkisi vermemeniz. Çünkü eğer çok samimi bir tanışıklığınız yoksa Mutmain olmayabilir kalbiniz. Belli konularda ya, ya bu parayı alıp kaçar mı? Bunlar yaşanmış şeyler. Hasukam para çekme yetkisi vermiyorum. Noterde hariç tutabilirsiniz. Sözleşme oranınızı yüzde yirmi sakın öyle bir oran yok. Yani kimse sizin çektiğiniz acıyı çekmeyecek. Yani ben sizin işinizi yaparken siz evladınızı kaybettiniz. Ben aynı acıyı yaşayabilir miyim? Ben sizin mirasçınız değilim. Ben sizin veya meslektaşlarım mirasçınız değil. Sizin hak sahibi değil. Bacağı kopan kişi değiliz. Dolayısıyla hayatında sizin yaşadığınız acıyı aynı düzeyde yaşamayan insanlar böyle mirastan pay alır gibi yüzde yirmi asla. Bu işin hakkı yüzde on iki, yüzde on, yüzde sekiz. Bu olay çok büyük olduğu için yüzde altıya bile, anlatabiliyor muyum? Hani normalde yüzde sekizden aşağı yapılması çok doğru olmayabilir ama bazı olaylar bunun gibi toplumsal facia olan olaylar yüzde altı, yüzde beş gibi oranlarda da yapılabilir. Daha fazla bir oran asla kimseye vermeyin. Muhatap olduğunuz bir meslektaşımla muhakkak çalışmanızı tavsiye ediyorum. Hakkınızı arayın, ceza anlamında arayın, tazminatlar anlamında alayın. Bu bir hak mücadelesidir. Zaten mağdur oldunuz. Daha fazla mağduriyet yaşamamanız için bu tavsiyemi dikkate alın. O açıklamalar kısmından, WhatsApp hattından bize sorularınızı iletebilirsiniz. Yine yorumlar kısmından görüşlerinizi ve sorularınızı aktarabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Bir daha böyle bir acı ne siz ne milletimiz yaşamasın.